Merhabalar, ben Ergin Özgür. Bugün Windows Server 2012 R2 ile Group Policy'de nasıl shortcuts oluşturuyoruz, bunu göstereceğiz. Domain ortamımızdaki client'larımıza belirlediğimiz uygulamaları kısa yol olarak masa üstlerine gönderme işlemini yapacağız. Başlıyorum işleme. Diğer Group Policy videolarımıza benzer özellikte. Öncelikle Group Policy Management'ımı açıyorum. <clears throat> Pardon. İstediğimiz Organization Unit'imizin altına yeni bir policy de oluşturabiliriz. Veyahut default domain policy'mizi editleyerek işlemimizi gerçekleştirebiliriz. Ben İstanbul Organization Unit'imin altına yeni bir Group Policy oluşturacağım. Shortcut diyorum. Shortcuts diyorum. Ve policy'mi oluşturdum. Editliyorum policy'mi. Dediğim gibi diğer Group Policy videolarıma benziyor. Ve sırasıyla Computer Configuration altında bulunan Preferences, Windows Settings ve Shortcuts kısmına geliyorum. Sağ tuş tıklıyorum. Yeni deyip bir tane shortcut oluşturacağım. Gelen ekranda Action kısmında 4 tane farklı seçeneğimiz var. İsterseniz önce bunlardan bahsedelim. Create yeni bir tane kısa yol oluşturmamıza yarıyor. Replace seçeneğimiz ise daha önceden oluşturduğumuz olan kısa yolun yeni bir kısa yol ikonu ile değiştirmemizi sağlıyor. Update seçeneği de daha önceden oluşturduğumuz olan kısa yolu değiştirme işlemi yapıyoruz. Fakat yeni bir target path kısmıyla, yani lokasyonunu düzenliyoruz. Delete kısmı da kısa yolumuzu silme işlemine yarıyor. Biz create işlemiyle devam edeceğiz. Name kısmına oluşturacağımız kısa yolun kullanıcı tarafında gözükecek ismini belirliyoruz. Önemli demeyelim.
Kısa yol dosya diyorum. Target tipimiz var. Burada file system object, yani sistem objesi olarak o paylaşacağımız için onu seçiyoruz. Location kısmı da client'ın paylaşacağımız olan uygulamayı client tarafında nerede paylaşacağımızı belirliyoruz. Ben burada tüm kullanıcıların masa üstünü seçiyorum. Çünkü paylaşacağımız kısa yolu farklı location'lara eklersek kullanıcı bunu fark etmeyebilir. Ancak bunu bizim belirtmemiz gerekecektir. Target path kısmı da paylaşacağımız uygulamanın ve dosyanın yolunu belirtiyoruz. Buradan download klasörümü seçiyorum. Tabii ki bu kısa yol kullanıcı tarafında oluştuğu zaman kullanıcı bu kısa yolu açabilmesi için bu dosya üzerinde bazı haklara sahip olması gerekecektir. Eğer bu haklara sahip değil ise dosyayı açamaz. OK diyorum. İşlemim bitti. Şimdi de policy'mi update edeceğim. GPO update force komutumla policy'mi update ediyorum. Policy'm şu anda update oluyor. Ve başarılı bir şekilde update oldu. Kullanıcıma geldim. Benzer işlemi yapıyorum. Aslında yanlış yazdık. Bu işlemi yapmamıza gerek yok. Kullanıcı, evet. Kısa yol dosyamız direkt geldi. Restart etmemize bile gerek kalmadan kullanıcı bunu açmaya kalktığı zaman dosya üzerinde herhangi bir hakka sahip olmadığı için dosyayı açamayacaktır. Veya silmeye kalktığı zaman domain admin haklarını veya şifresi ve password'ünü isteyecektir.
Ama bu dosyaya gerekli izinleri verdiğimiz zaman kullanıcı bu dosyayı, kısa yolu direkt kullanabilecektir. İsterseniz yaptığımız işlemleri kısaca bir üstünden geçelim. Group Policy Management'ımı açtım. Oluşturmak istediğim policy'yi istediğim Organization Unit'inin altına oluşturdum. Default Domain Policy'mi de editleyebilirdim. Oluşturduktan sonra editleme işlemi yaptım. Sırasıyla Computer Configuration, Preferences, Windows Settings, Shortcut kısmına geldim. Yeni bir shortcut oluşturdum. Ardından kullanıcı tarafında gözükmesini istediğim ismi yazdım. O action olarak create dedim. Yeni bir oluşumu yapacağımız için. Target tip olarak File System Object seçtim. Location kısmına kullanıcının masa üstünde çıkmasını istediğim için All User Desktop'u seçtim. Ve paylaşmak istediğim uygulamanın yolunu ekledim. Daha doğrusu direkt bilgisayarım içinden araştırıp seçtim. OK dedim. Policy'mi update ettim. Kullanıcı tarafında da update ettiğim zaman dosyam direkt geldi. Update işlemi yapmasaydık restart işlemi yapacaktım. Yine gelecekti. Group Policy ile kısa yol oluşturma işlemi bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.